Hayırlı, huzurlu günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle yapmış olduğum bir dizaynla sizi karşılamak yine istedim. Graptolar. Böyle ortasından da delikler açarak bunları aşağıya sarkıtıyorum. Bir iki gündür video çekemedim. Bayağı bir işlerim vardı. Misafirlerim vardı. Ama yine bunları devamlı kontrol ediyorum. Böyle üstüne de üstten de sarkacaklar. Evet, geçelim buna. Maymun kuyruğu. Bunları önceden bir ağacın altına asmıştım ama ağacın altında hiçbir çiçek olmuyor. Dalına sarkıtmış, koymuştum, oradan sarkıyordu. Ama hiç büyümedi. Buraya aldım. Burada büyümeye başladı. Bu da namı değer Pendels. Bu kışın kıpkırmızı oluyor. Havalar burada birkaç gündür çok güzel. 23-24 derecelerde. Yeni yeni kızarmaya başlamışlar. Bu da bir sarkıcı tür. Bu da yine aynı böyle bir sarkaçta. Bu iyice kızarmaya başladı. Bu da bir aranjmanın içerisindeydi. Geçenlerde bunu tek bir saksıya ektim böyle. Bunlar tabii büyük çiçekler olduğu için, büyük sukulentler, bunları tek dikmek gerekiyor. Bu da Peru'dan gelen ünlü, ismi acaba neydi bunun? Kızım getirmiştik. Düşünün, Peru'ya gidiyor, bana sukulent hediye getiriyor. Buranın havasına alıştı.
Kıvırcığım. Bakalım ne kadar daha büyüyecek. Bunlardan kelle alma gerekiyor. Saplarının üzerindeki çiçekleri aldım. Bunları alınca bakınız buradan yeni filizler vermeye başladı. Zannedersem buradan yeni bir yavru verecek. Yani yaprak almaktansa, çünkü o çok uzun sürüyor büyümesi. Böyle yapıp yavru almak daha mantıklı. Daha çabuk oluyor. Bu da Peru'dan gelen sukulentim. Ha dersiniz ki sadece Peru'da mı var? Hayır, her yerde var. Ama böyle bir buket şeklinde oluyor. Kaktüslerimi göstereyim. Fazla kaktüsüm yok. Bu kadarlar. Biraz daha var yani, birkaç tane daha var. Onlar yukarıda balkonda. Çiçek açtılar. Melo şeklinde. Evet, kristal şeklinde olan bu türüm. Bu küçücük böyle minicik bir şeydi. Böyle buraya alınca. Çabuk büyüyorlar. Yani sukulentler yavaş büyüyor diye bir şey yok. Evet, bu da özel türlerden. Şimdi herkes de çoğaldı bu. Yapraklarını aldım, yetiştiriyorum. Bakalım bunun gibi olacak mı? Hibrit bir tür. Yoksa perle gibi, biliyorsunuz anası perle bunların hepsinin. Bunları aşılayıp işte çeşitli tür haline getiriyorlar başka başka. Melez tür oluyorlar. Yapraktan perle mi çıkacak yoksa bundan mı çıkacak bakacağız. Bu da Dark Veda.
Bu lolaların bir türlü böyle dal şekline getiremedim. Herhalde birkaç yıl sürüyor onları bu hale getirmek. Bonsai şeklinde, buket şeklinde haline getirmek istiyorum. Su dengesini sağlasın diye böyle buraya yakut kolyesi diktim. Su, normal su çok nadir kullanıyorum. Genelde yağmur suyu. Yaz kış çünkü burada bahçedeler. Bu da çok büyüdüğü zaman harika oluyor. Rengi turuncu. Bu da güzel bir tür. Bu da orpet. Bunu geçen göstermiştim. Bakınız iyice renklendi. Rudolfi. Bol bol yavru veriyor. Bir tane yavrusunu aldım. Havalandırma şekliyle köklendiriyorum. Bu da kıvırcık tür familyasından. Bunlar Shrek kulakları. Ne olursa olsun bunlar harika duruyorlar renklendikleri zaman. Kenarlardan bol miktarda veriyorlar. Bu Orion. Portekiz'den gelen. Kiviler. Ve bu şekilde Cubic Frost yayıldıkça yayılıyor. O yüzden çevresindeki sukulentleri aldım. Çok sıkış tepiş olunca diğer sukulentler büyümüyor. Hani dersiniz ki toprak görünüyor, işte taş koymayı düşündüm ama taş koyunca da bilmiyorum, beyaz taşlardan koyunca söküyorsun, tekrar başka şeyler dikiyorsun. Biraz problematik oluyor. Bu da sincup. O da sıkışmıştı. Oradan seyrekleyince bayağı genişledi.
Bakar mısınız? Bu da böyle, nasıl diyeyim size, böyle 2-3 litrelik bir saksıyı doldurabilecek bir çeşit ama güzel. Morarıyor tabii ki. Yanında böyle bir yeşillik var. Bu da kışın renklenen türden. Yanında biliyorsunuz böyle bir. Bunu ilk önce hiç yetiştiremedim. Bir türlü büyümedi. Sonra buraya koyunca bakınız. Namı değer Schwarzkopf, Kara Prens. Bunu da bonsai haline getirdim ve alttan yavruları çıktı. Komşularımın birisi İtalyan, birisi Alman. Çok meraklılar, her zaman soruyorlar. Gelip bakıyorlar, inceliyorlar. Yani burada o kadar bilinen bir, nasıl diyeyim, herkesin evinde olan çiçek türü değil bunlar. Meraklıları yetiştiriyor. Geçen baktım kendisi de almış bir tane bahçesine. Yani geçici, bulaşıcı bir hobi diyelim. Ben epeyce bir kişiye geçirdim bu hobi hastalığını. Hobi de hastalık demeyelim, gerçekten bu insanlara huzur veriyor. Sonuçta Allah-u Teala'nın yarattığı her şey çok güzel. Bunlara görüp tefekkür etmemek, şükretmemek mümkün değil. Evet. Göcek'teki bahçeden aldığım, Göcek'te bahçeden aldığım böyle bir kaktüs. Sütun kaktüs. Hoşuma gidiyor bunlar. Yani orada güzel duruyor. Burada bakalım ne kadar duracak. Büyümez dedim ama buranın havasında da büyüdü. Burası zaten arkadaşlar Köln şehri deniz seviyesinde. Hatta sıfır noktasında yani. Burası Almanya'nın Antalya'sı. Burada fazla kış olmaz. Çok da sıcak olmaz. Çok da soğuk olmaz. Diğer yerlerde kar gövdeyi götürürken burada en fazla yağmur yağar. Bu da böyle bir tür, biliyorsunuz bunun alt yapraklarını, güzelliğini.
Güzellik arayan bir şekilde vuruluyor. Evet arkadaşlar, bu videom da böyle olsun. Diğerlerinden biraz uzun oldu. Böyle bir aranjman yaptım. Diğer videoda inşallah buluşmak üzere. Hepinize hayırlı, huzurlu, bol bereketli günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.